Biz çıkarırız böyle. Kimyonunu atarız. İsteğe göre pul biber. Böyle önüne katarız.
Teşekkür ederim. Almış.
Yani benim rahmetli nenemden babama, babamdan da bana kaldı. Ben de şimdi çocuklarıma öğretiyorum. Öyle dört nesildir bu işi yapıyor. İşimiz yok. Benim babamdır. Kardeşim tezgaha bakın. İmalatta da annem gül falan, yengem, halam, eşim onlar yapıyor. İşimiz yok. Yapıyor, satıyor. Saat akşam 5'te tezgah kuruyor. Banka kapandı mı? 2-3'e kadar duruyor. Yani günümüzün 24 saati bununla geçiyor. Yani ömrümüz bu işte geçiyor. Sabah pişiriyor, akşam satıyor.
Çocukluğumdan beri evet bir kültürüm var. Ben Adana'da büyümüş bir insan olarak şırdan gece, gündüz Adanalı bir insanın günün 24 saatinde canının istediğinde yiyebileceği çok güzel bir yiyecek.
Mükemmel abi.
Tezgahta. Ya şırdana çatal, bıçak, porselen tabak değil ama onun özelliği kalmaz kardeşim. Şırdanı kağıda koyacaksın, elle yiyeceksin, ipini çekeceksin elle. Çok böyle ayrıntıya girmeye gerek yok.